Merhaba arkadaşlar, bugün size C V E iki bin yirmi bin dört yüz yetmiş iki Zerologon güvenlik açığından bahsedeceğiz. Ee, Zerologon nedir? Tanımı: Zerologon, Microsoft Active Directory etki alanı denetleyicilerine yönelik bir saldırıya izin veren Microsoft NetLogon işleminin şifrelenmesindeki bir güvenlik açığıdır. Zerologon, bir bilgisayar korsanının kök etki alanı denetleyicisine dahil olmak üzere herhangi bir bilgisayarın kimliğine bürünmesi olanak tanır. Kökeni Zerologon C V E iki bin yirmi bin dört yüz yetmiş iki ile tanımlanan güvenlik açığına verilen addır. Oturum açma işlemindeki bir hatadan kaynaklanır. Başlatma vektörü her zaman tüm sıfırlara dayanır. dört ise her zaman rastgele bir sayı olmalıdır. Güvenlik açığının önemi, ciddiyet. Bu tehlike güvenlik, bu tehlikeli güvenlik açığı C V S S sistemindeki önem derecesi açısından on üzerinden on olarak değerlendiriliyor. Kanıtlanmış istismarlar, güvenlik açığının faydalanan kanıtlanmış istismarlar bulunuyor ve pek yakında gerçek dünyada görülmeye başlanacaktır. Acil durum yönergesi. A B D'de A B D'de C I S A sivil federal kurumlara etkileyen tüm Windows sunucuları derhal yamalamalarını veya devre dışı bırakmaları konusunda uyaran bir acil durum yönergesi yayınladı ve diğer sivil toplum kuruluşlarının aynısını yapmaları gerektiği konusunda uyardı. NetLogon protokolü ve güvenlik açığının kökeni. NetLogon protokolü. NetLogon, Windows sunucuları arasında kimlik doğrulama ve oturum açma işlemleri için kullanılan bir protokoldür. Bu protokol etki alanı denetleyicilerinin istemcilerle iletişim kurarken kimlik doğrulaması yapmalarını sağlar. Güvenlik açığının kaynağı. NetLogon protokolü şifreleme mekanizmasındaki zayıflıktan kaynaklanmaktadır. Bu protokol işlem, istemcinin ve sunucunun kimliklerini doğrulamak, doğrulamak için belirli şifreleme algoritmaları kullanılır. Ancak C V E iki bin yirmi bin dört yüz yetmiş iki açığı bu algoritmaların zayıf bir şekilde uygulanmasına kaynaklanır. Saldırı senaryosu: saldırgan, saldırganın erişimi. Saldırgan ağdaki bir Windows etki alanı denetleyicisinde bağlanabilir. Bağlantı sırasında NetLogon protokolü üzerinden kimlik doğrulama yapılır. Kimlik doğrulama atlama. Saldırgan NetLogon protokolündeki şifreleme hatasından faydalanarak kimlik doğrulama işlemini atlayabilir. Bu aşamada kimlik doğrulama bilgileri doğru olmasa bile saldırgan etki alanı denetleyicisine erişim sağlayabilir. Etki alan denetleyicisinin ele geçirilmesi. Başarılı bir saldırı sonrası saldırgan etki alan denetleyicisinin parolasını değiştirebilir ve sisteme tam erişim sağlayabilir. Bu, bu durum saldırganın etki alanındaki diğer makineler ve kullanıcı hesaplarına erişimine olanak tanır. Bu açıktan etkilenen sistemler: Windows Server sürümleri, Windows Server iki bin sekiz R iki, Windows Server iki bin on iki, Windows Server iki bin on altı, Windows Server iki bin on dokuz. Güvenlik güncellemesi. Microsoft bu sistemleri açıkları gidermek için bir güvenlik güncellemesi yayınlamıştır.
Çözüm ve öneriler. Microsoft güncellemeleri. Microsoft Ağustos iki bin yirmide yayımlanan K B dört yüz elli beş yetmiş dokuz elli yedi güncellemesi ile C V E iki bin yirmi dört yüz yetmiş iki açığını kapatmıştır. Bu güncellemeyi uygulamak için aşağıdaki adımlar izlenebilir. Windows Server sistemine giriş yapın. Windows Update aracını kullanarak güncellemeleri kontrol edin ve yükleyin. Güncellemeyi uyguladıktan sonra etki alanı denetleyicisini yeniden başlatılması gerekebilir. Diğer güvenlik önlemleri. Ek olarak aşağıdaki önlemler alınmalıdır. Şifreleme protokollerini güçlendirme, ağ trafiğini izleme, erişim kontrolleri. Sonuç olarak C V E iki bin yirmi bin dört yüz yetmiş iki güvenlik açığı etki alanı denetleyicilerinin ele geçirilmesine olanak tanıyacak kritik bir açı, açı, açıdır. Microsoft bu açığı Ağustos iki bin yirmi ikide yayımladığı güncellemelerle kapatmış olsa da sistem yöneticilerinin bu güncellemeleri uygulaması ve etki alanı denetleyicilerinin güvenliğini artırması gerekmektedir. Bu tür açıkların önlenmesi için güçlü şifreleme algoritmaları kullanması ve ağ güvenliğini sıkılaştırması önemlidir. Evet arkadaşlar, az önce sunumumuzu gerçekleştirdik. Şu an e, bir sızma işlemini yapmaya çalışacağız. E, çünkü ama sızamayacağız. Çünkü yapılan yeni Windows Server iki bin on dokuza iki bin yirmi iki yılında gelen bir yama, yama sonucu e, S M B protokolüne yani geçişimiz engelleniyor. Bunu da kaldırmayı denedik ama kaldıramadık. Ama o oraya kadar giden adımları size anlatacağız. Şimdi arkadaşlar ilk, ilk olarak git, git clone yapıp şeyi kuruyoruz. Zerologon'u kuruyoruz. Klonlamamız gerçekleşiyor. Sonrasında ise Impacket'ı kuracağız. Ee, Zerologon'un içerisine kuracağız Impacket'ı da. Önce Zerologon'un içine girmemiz lazım. L S yapıp dosyamız gelmiş mi onu görüyoruz. Dosyamız gelmiş. Şu an Zerologon'un içindeyiz. Şu an buraya da Impacket'ı kuracağız. Şurada bir hatamız var. Şu an klonlanma işlemimiz gerçekleşiyor.
Sonrasında ise arkadaşlar Windows Server iki bin on dokuzumuzu açıyoruz. Buradan ipconfig yazarak buranın I P adresini öğreniyoruz. Şu an buraya bir ping atalım. Evet arkadaşlar, ping işlemlerimiz başarılı. Makine ağa bağlı. Sonrasında ise BIOS adına bakacağız makinenin. Makinamızın BIOS adı burada mevcut. Sonrasında ise secret dump py secrets dump nokta py just T D C makinamızın işte emirhan nokta com, buraya da BIOS ismimizi yapıştıracağız. Yapıştırma işlemi gerçekleşmiyor yazacağız. Win kırk dokuz otuz dört D K D B M. Sonrasında ise şeyimizin I P adresinin önüne dolar işareti koymamız gerekiyor. I P adresimizi yazıyoruz, hedef I P'yi. Bu yaptığımız işlem şifreyi sıfırlamak için kullanılıyor. Makinenin şifresini giriyoruz. Makinenin şifresini girdik fakat, e, işlemimiz reddedildi. Çünkü makinede S M B proto şeyi, S M B katmanını protokolünü kapatan bir güvenlik yaması mevcut. O güvenlik yamasını da size şöyle göstereyim. Bu yamayı kaldırmayı denedik ama başaramadık. Çünkü, e, K B beş yüz iki sıfır altı yirmi yedi ve beş yüz bir beş yüz bir doksan dokuz altmış altı K B kodlu yama iki bin yirmi iki yılında e, piyasaya sürülmüş. Bunu kaldıramıyoruz. Yani Windows buna izin vermiyor. Bunu kaldıramadığımızdan dolayı buraya sızamıyoruz. Ancak yani bunu eski sürümlerini aradık ama fakat bulamadık. Yani bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben İzzettin Mert Özyağlı ve arkadaşım Emirhan Üzen'le bu videoları çektik. Umarım yararlı olmuştur. Hoşça kalın.